Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Reel faiz getirisi meselesi. Levent Yılmaz. Ekonomi medyasını takip edenlerin bildiği üzere Türkiye ekonomisinde bir süreden bu yana bir reel faiz tartışması vardı. Kimi yorumcular Türkiye'nin politika faizine oranla enflasyonun daha yüksek olduğunu ifade ediyor, politika faizinin üzerinde makul bir reel faiz verilmesi gerektiğini belirtiyordu. Öte yandan her ne kadar politika faizi %10,25 olsa da tasarruf sahiplerinin TL mevduatlarına bankalardan aldığı faiz oranı enflasyonun üzerindeydi. Her neyse, biz son duruma bakalım. Yani Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun politika faizini %15'e yükselttiğinde ortaya çıkan son durum. Gerçekleşen enflasyon, beklenen enflasyon. Yerleşik iktisadi literatürde reel faiz getirisi iki şekilde hesaplanıyor. İlki politika faizinden gerçekleşen enflasyonun çıkarılmasıyla, ikincisi de politika faizinden beklenen enflasyonun çıkarılmasıyla elde ediliyor. Son rakamlara bakalım. Politika faizi %15. Ekim ayı enflasyonu %11,89. Demek ki gerçekleşen enflasyona göre reel faiz getirisi %3,11. Peki beklenen enflasyona göre reel faiz getirisi ne? Merkez Bankası'nın beklenti anketi istatistiklerine göre yıl sonu için enflasyon beklentisi %12,47 ve 12 ay sonrası enflasyon beklentisi ise %10,77. O halde yıl sonu beklentisine göre reel faiz getirisi %2,53 iken 12 ay sonrası beklentiye göre getiri %4,23. Açıkçası bu verilerle Türkiye'nin reel faiz getirisi tartışmasının tamamen bitmesi gerekiyor. Zira bu rakamlar maalesef gelişmekte olan ekonomilerdeki hemen hemen en yüksek rakamlar. Diğer yandan kısmi kapatmalar yeniden devrede, talepte düşüş bekleniyor ve ekonomi potansiyelinin altında çalışıyor. Tüm bunlar enflasyonu aşağı yönlü baskılayacak gelişmeler anlamına geliyor. Eğer mesele sadece reel getiri ise bundan sonrasında faiz artışına ilişkin söylemlerin bir dayanağının kalmadığı görülüyor. Beklenti anketindeki rakamlara güvenebilir miyiz? Ben reel getiri tartışmasının artık kapanacağını düşünürken bu rakamları sosyal medya hesabımda paylaştığımda beklenti anketlerindeki rakamlara ilişkin bazı eleştiriler geldi. O zaman yine Merkez Bankası'ndan çıkan bir çalışmaya başvuralım. Çalışmaya imza atan isimlerden birisi, ekonomi dünyasının yakından bildiği Merkez Bankası eski baş ekonomisti Profesör Doktor Hakan Kara.
Oldukça detaylı bir şekilde hazırlandığı görülen ve 2019 Mayıs'ında yayınlanan çalışmanın bulgularına göre piyasada fiyatlanan enflasyon beklentileriyle anket sonuçları birbiriyle uyumlu görünüyor. Yine aynı çalışmada ortaya çıkan uyumsuzlukların sebebi olarak da ülke risk primi ve enflasyondaki sürprizler belirtiliyor. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Levent Yılmaz.